Evet, 7.10 güncellemesiyle birlikte Valorant'a iki koleksiyon ekleneceğini söylemiştim sizlere. Bu koleksiyonlar belli oldu. İlki tabii ki de Işık Muhafızları koleksiyonu olacak. Bu arada hemen bir videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Işık Muhafızları koleksiyonu içerisinde Phantom, Odin, Spectre, Shorty ve çift el bıçak bulunacak. Tıpkı Gaia 2 koleksiyonunda olduğu tarzda bir bıçak bulunacak. Dışarıdan görüntüsü bence güzel duruyor ama yine pek fazla tercih edilecek bir bıçak olduğunu düşünmüyorum. Bu ara nedense bu çift el bıçakları çok fazla arttırdılar. Bu arada silahların tekli fiyatı 2175 valorant puanı, bıçağın tekli fiyatı 4350 valorant puanı, koleksiyonun yani Işık Muhafızları 2 koleksiyonunun da fiyatı 8700 valorant puanı olacak. Işık Muhafızları 2 koleksiyonu vitrinden kaldırıldıktan sonra da CHROMEDEK adında bir koleksiyon vitrine gelecek. Bu basit bir koleksiyon olacak. Bu koleksiyon içerisinde de Phantom, Bulldog, Marshall, Shorty ve bir adet eldiven tarzında bıçak bulunacak. Yani pek ilgi çekici bir koleksiyon değil. VP olarak da fiyatı fazla olmayacaktır ama son zamlardan sonra artık her koleksiyonda dert olmaya başlayabilir tabii ki. Genel olarak gelecek koleksiyonlarla alakalı bilgiler bu şekilde. Videonun sonuna da Işık Muhafızları 2'nin hani o oynanış görüntülerini bırakacağım default normal renk seçeneğiyle birlikte. Hani yeni bilgiler gelir, ekstra paylaşmam gereken şeyler olur. Yine takipte kalmayı unutmayın. Hızlı bir şekilde sizlerle paylaşmaya çalışırım. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.
Beşli bela.
Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım?